Bunu yapmazsan kendine olan saygın kalmaz.
Tunay.
Sen çocuğu dövdün mü? Dövmemiş ki. Bu çocuk bunu dövmüş.
Öyle mi Tunay?
Evet.
Hayır, ben dövdüm.
Hayır, sen dayak yemişsin.
Nasıl dövdün? Nasıl dövdün?
Bir durumla yüzleşmen gerektiğinde
Bu dayak yemiş çocuktan.
Geberttim adamı.
He?
ertelemeye çalışıyorsun.
Geberttim adamı.
Geberttin adamı ha. Hayır, o seni dövmüş.
Hayır.
Dayak yemiş çocuktan. Kız mı dövmüş bunu? Kızlar dövmüş. Evet, kızlar dövmüş bunu. Kimdi bunun sevgilisi be? Ha? Senin sevgilin var mıydı? He?
Onu ben döverim ki.
Kimi döversin?
O ceza bitmez.
Hı?
Yarın döverim onları.
Yarın döversin ha. Senin sevgilin kimdi? Neydi onun adı be?
Neydi Tunay?
Sonuçta ben bir suç işledim.
Hı?
Neydi adı onun?
Söylemeyeceğim ya.
Söylemeyeceksin ha. Neden? Ama ben biliyorum ki.
Senin en doğal hakkın.
Neydi onun adı be?
Nisare.
He.
Onu ben artık okulda görmüyorum.
He?
Görmeyeceğim artık okulda onu.
Ha, onu sen görmeyeceksin artık. Sevmiyor musun onu? Başka birini mi buldun?
Uğratan da
Hayır.
Başka şey.
Hepsini sevmiyorum.
Hepsini sevmiyorsun ha.
en azından acıları biraz da olsa hafifler.
Sevmiyorum.
<laughs>